Evet. yirmi beş Şubat iki bin yirmi bir. Hava iki gündür yirmi derece. Bu sebeple bir arı kontrolü yapacağım. Çıta eklemek gerekiyorsa çıta ekleyeceğim. El demiri bulamadım. Oy. Bu sebeple el demirim yok. O yüzden yemek kaşığı kullanacağım. Allah'tan yemek kaşığı varmış. Evet. Şimdi gelelim eldivene. Evet, iki gündür hava çok sıcak. Bu sebeple bu arılara bakacağım. Bugün kısmet olursa arıları seçmem lazım. Çünkü yirmi gün sonra arıların iyice sıcaklaşacak. Bu arıları yirmi gün içinde kata çıkarmam lazım. Genel bir bakayım. Stoğu güzel. Evet. Evet, yavru yok. Polen. Yavru yok, polen var. Akıllı bir arı. Öyle çok dumana da ihtiyaç yok. Evet. Arılar sökülüyor. Şuralarda görünüyor zaten. İyice arkaya kadar gitmiş. Evet. Şuralar ilk, buralar ikinci tur. Stoğu iyice azalmış. Buna biraz stok vereceğim. Hava bugün iyi sıcak. Evet, çıkan yere günlük yumurta basmış. Bazıları larva. Evet, tüylü tüylü arılar var. Bunlar yeni yavru. Ana burada. Karniol F üç olması lazım. Bu parmağımın ucunda. Gayet sakin bir arı. Şimdi yine buna bir şurup vereceğim. Şuna da bir bakayım. Belki yavru vardır. Evet, kapalı yavru var. Bakın, kapalı yavru çok güzel.
Arka tarafını çok incelemeyeceğim. Orada büyük ihtimal. Bu arıya çıta desteği gerekmiyor. Evet. Şerbete az bir şey saf kekik suyu koyacağım. Biraz yağlık bir kekik suyu. Parfümcüden aldım. Adam parfüm imal, imal ediyor. Evet, buna şurup vereceğim. Bulabilirsem buna bir destek destek koloni bulmaya çalışacağım. Çünkü bunun yirmi gün sonra kata çıkması lazım ama bu ara bu nüfusla zor kata çıkar. Evet. Az bir şey saf kekik suyu koydum. Evet. Narenciye bahçesi bu kadar.